Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Avrupa ülkesinde Türkler tarafından kurulan parti, sesini geniş kitlelere duyurabilmek için Özil'in reklam yüzü olmasını istiyor. Alman basını, ülkede yaşayan Türklerin, yeni kurulan partiyle siyasete girdiğini yazdı. Dava adlı partinin, Haziran ayında yapılacak Avrupa Parlamentosu seçimlerine hazırlandığı belirtildi. Partinin seçime kabul edilebilmesi için, 18 Mart'a kadar 4000 imza toplaması gerekiyor. Bild gazetesi, partinin, dünyaca ünlü futbolcu Mesut Özil'i reklam yüzü olarak istediğini yazdı. Haziran seçimleri öncesinde milyonlarca Alman'a Türk'ün oyunu almak için kampanya yürüten partinin, Özil'i de çalışmalara dahil etmek istediği bilgisi paylaşıldı. Almanya'da var olan sorunları tespit etmek için partinin ünlü isimlere başvurabileceği belirtilerek, parti yetkililerinin Özil hakkındaki açıklamalarına yer verildi. O iyi bir adam. Harika olacağını düşünüyoruz. Alman milli takımı için çok şey yaptı. Büyük futbolcu, büyük halk figürü. Özil'in Dava'nın reklam yüzü olması bizi çok mutlu eder. Özil ile Dava'nın programının ne olduğunu açıkça görebilirsiniz, Alman toplumunda tanınıyorsunuz, milli takımın oyun kurucususunuz, mükemmel bir şekilde entegre olduğunuz düşünülüyor. Almanya'da Alman pasaportuna ve oy kullanma hakkına sahip 2,5 milyon Müslüman var. Nisan 2024'ten itibaren planlanan vatandaşlık yasasının değişmesi halinde, 2,5 milyon Müslüman Alman vatandaşının daha oy kullanma hakkına sahip olacağı konuşuluyor. Aynı Alman gazetesi, matematiksel olarak dava için 5 milyon oyluk bir seçmen potansiyeli olduğunu vurguladı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Almanya'da yaşayan Türkler arasında son derece popüler olduğunu da yazdı. Erdoğan'ın, Mayıs 2023'te yapılan Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde ülkede yaşayan Türk vatandaşlarından yaklaşık 500 bin oy aldığı belirtilerek, bu da %67'lik bir oy oranı, hatırlatması yapıldı. Dava Partisi'nin Türkiye ile bağları olduğunu aktaran söz konusu gazete, diğer taraftan Cumhurbaşkanı Erdoğan ile Mesut Özil arasındaki iyi ilişkilere vurgu yaptı.